Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla. Bizi yaratanın Allah'ın adıyla. Bizi öldüren Allah'ın adıyla. Bizi tekrar dirilten Allah'ın adıyla. Böyle dedikten sonra bir mümin olarak bugünkü konumuz depremin üzerinde dolduracağım videomu. Ölen her mümin, ölen her mümin Allah rahmet eylesin. Sağ olanlar, yaralı olanlar da Allah şifa versin inşallah. Üzüntümü dile getirmek istiyorum. Televizyonda, videolarda baktım, Allah kimseye göstermesin bu acıyı inşallah. Üzülüyoruz. Bir insan olarak bazen ağlıyoruz. Kendimizi tutamadığımız şeyde gidip de sırtımızı çoluk çocuğumuza dönüp de ağlıyoruz. Böyle diyeyim. Allah yardım etsin inşallah müminlere. Bugünkü konumuz depremin üzerinde benim bir rüyam, yani bu deprem değil, yanlış olmasın burada. Birkaç yıl önce bir rüya gördüm. Rüya gördüm ki Erzurum komple, yani ben bir Erzurumlu olduğum için söylüyorum. Erzurum komple hemen hemen yerle bir edilen bir deprem. Ama bu rüyayı gördükten sonra konu burada. Ben böyle rüyamda ağlıyorum. Yani ağladım hissediyorum, böyle kalkarken de yine ağlıyorum. Yani yataktan kalkarken ağlıyorum. Hanım bana dedi niye ağlıyorsun? Ben de dedim böyle bir rüya gördüm. Erzurum yerle bir olmuştu bir depremde. Gerisini ona anlatmadım. Bende kalsın. Yani o gerisi kalanın yüzünde ben ağlıyorum. Onun için bunu yani birkaç yıl değil ki belki 6-7 yıl oldu yanlış olmasın. Bugünkü konumuz onun üzerinde inşallah videomu dolduracağım. Rüyamda depremi gördüm. Erzurum yerine bir olmuştu. Bu rüyayı burada tekrar videolaştırmak istiyorum. Umarım ki baştaki olanlar bazı şeyleri nazara alırlar. İnşallah tedbir alırlar. Yani tedbirin depremi olmasından değil. Muhakkak bu bir dua afetidir.
Ölen de olur, biz de ölebiliriz, başkası da olabilir. Bunlar şey etmiyorum. Yani tedbir nedir ki? Bir barınma yeri, bir sıcak yemek, bu vesaire bu konularda. İnsanın ihtiyacı, sağ kalanları ihtiyacı karşılanacak tedbiri diyorum burada. Yani şu andaki mesela Kahramanmaraş'taki olan depremi, Hatay'da, Urfa'da vesaire, Adıyaman'da vesaire olan depremler inşallah bir daha böyle bir eksiğe girmeyeceğiz anlamda söylüyorum. Bir eksik göreceğim burada. Görüyoruz yani bir toplum olarak görüyoruz. Ama maalesef yetersizdir yani. İnsanlara ne bileyim bir çadır mesela 2-3 gün içerisinde bir çadır bile verilmedi insanlara. Bunlar hep eksik şeyler. Mesela adam çıkmış da diyor ki burada bir sürü dozlar, bir sürü krederler bekliyorlardı. Bir şu kurumunun imzası ya bugün bir imza zamanı mı yani? Ben bunu gerçekten anlamış değilim bir insan olarak. Bir insan olarak bunu anlamış değilim yani, biliyor musun? Binlerce insanlar enkaz altından sen bir imzayı bekliyorsun. Nereye inşaatı mı yapacaksın imza? İzin mi alacaksın bunu? Beni bu depremde en çok üzen mesele nedir biliyor musun? Benim en çok damarıma, kanıma dokunan şey nedir? Bir kurumun, yine ismi vermem, bir kurumun başkanı yani çıkmış da ben şu kişilerin vergi borçlarını 3 ay erteledim. Vallahi size gerçekten yani bir insan olarak acaba siz bu gerçek, inşallah gerçek değildir bu haber. Yani ben böyle diyeyim. Siz bu vergi borcu ertelendi. Siz tek başına yani hiçbir insan kalkıp da size demedi mi ya sen ne yapıyorsun? Senin aklın başında mısın? Mezardaki enkazın altındaki vergi borcu mu isteyeceksin bu insanlara? Gerçekten senin aklın yerinde mi şu anda senin? Bakan diyorum yani burada bakan diyorum. Hazine Bakanı olarak söylüyorum. Eğer bu haber doğruysa bak dikkat ediyor musun? Ki doğrudur çünkü televizyona verdi. Gerçekten ben bir insan olarak bir anlam vermiş değilim. Sizi Allah ıslah etsin demiyorum. Gerçekten siz artık her şeyi bitirmişsiniz. Binlerce insanlar enkaz altındaki olan insanlar vardı. Siz kalkıp da ben sizin borcunuzu gerçekten yani bana bir mana verenler birisi beni arasın da de ki kardeş ben bu manada bu manaya geliyor ya. Evini bitirmiş, evini yıkılmış, enkaz altına kalmış, çoluğu çocuğu vesaire her şey bitirmiş, her şey bitmiş. Kalkıp da ben sizin vergi borcunuzu erteledim.
Gerçekten ben adamı aşmak istemiyorum gerçekten. Yani gerçek olarak diyorum. Çünkü ben her videoda, her ortamdan da ben adamı koruyan bir insanım. Ama yine de bozmak istemiyorum. Size bir şey diyemiyorum. Sadece içimdeki duyguları yansımak istiyorum ya da ben bilmiyorum, anlattım mı, anlattım. Her neyse bir konuma girelim. Bugün konumuz deprem. Rüyamı gördüm ben şahsen, kendi adıma söylüyorum. Ve ağlayarak kalktım. Hanım bana dedi ki niye ağlıyorsun? Böyle bir deprem gördüm. Erzurum'u vurduğu bir deprem gördüm. Onun için bugün belki 6-7 yıl önce hatırımda kalan bir şey. Bugün bunu birkaç ayetle inşallah izah edeceğim. Ama ne kadar isabet eder, ne kadar insanlar öğüt alırlar onu bilemiyorum. Şimdi benim ilk olarak okuduğum bir ayet Musa Aleyhisselam'ın bir olayı Allah-u Teala bize Kur'an'da bildiriyor. Araf suresi 155. ayette okuyacağım. Lütfen ey iman edenler, ey insanlar bunu iyice bir dikkat edin. Dikkat edin ve bunda aklınızı kullanın bu ayet. Ben sadece okuyorum. Musa kavminde, Musa kavminin içerisinde, kavminde belirlediğimiz yere gitmek için 70 adam seçti. Yani o toplumda 70 kişiyi seçti. <clears throat> Onları sarsıntı yakalanınca, yani bir deprem ya da bir zelzele, deprem de zelzeledir. Yakalanınca Musa, ey Rabbim, Musa dedi, ey Rabbim, dileseydin onları da beni de bunda önce helak ederdin. Yani bu depremde önce helak ederdin. Şimdi içimizden bir takım beyinsizlerin işlediği günahın sebebiyle bizi helak mı edeceksin? Dikkat et. Bizim içerimizden bir takım beyinsizlerin işlediği günahın sebebiyle bizi helak mı edeceksin? Ayet diyor.
Musa Aleyhisselam'ın Allah'tan niyazı budur. İnşallah diyorum, ben de diyorum. İnşallah Allah bizi beyinsizlerin yüzünde helak etmez müminler. İnşallah. Evet, devam ediyor ayet. Tekrar orada alacağım. Şimdi içimizden bir takım beyinsizlerin işledikleri günahı sebebiyle bizi helak mı edeceksin? Allah Musa Aleyhisselam bunların yüzünde, bu beyinsizlerin, bak dikkat edin, bu beyinsizlerin yüzünden bizi helak mı edeceksin? Bu sırf senin bir imtihanındır. Bu deprem de bir imtihandır. İmtihanındır. Onunla dilediği kimseyi saptırırsın, dilediği kimseyi doğru yola iletirsin. Sen bizim Mevlamızsın, yani velimiz, sahibimizsin. Artık bizi bağışla ve bize acı, bağışlamalarını en hayırlısını dile diye. Tekrar burada ayeti alayım. Sen bizim velimizsin, artık bizi bağışla ve bize acı, bağışlamalarını en hayırlısını dileriz dedi Musa Aleyhisselam. Vallahi Allah inşallah bizi bu felaket, gerçekten bu da bir büyük felaket. Bazen beyinsizlerin yüzünde inşallah müminleri helak etmez. İnşallah diyor. Ey beyinsizler, ey akılsızlar, aklınız vardır ama kullanmıyorsunuz. Kur'an hakkından kullanmıyorsunuz. Mesela ben böyle bir araya gireyim konu. Geçen gün bir iki üç gün önce ya da 4 gün önce bir kişi de videomu dinlemiş, beni aradı. Bana diyor ki sen diyorsun ki Kur'an bana yeter. Evet, yine diyorum. Kur'an bana yeter. Size yetmiyorsa ben karışmıyorum. Kur'an bana yetmeyen diyenler beyinsizdir işte. Beyinsizdir. Allah'ın kitabı bize yeterlidir. Evet, başka ayete geçeceğim. <clears throat> 30. <clears throat> Süremizi okuyacağız. 30. süre Rum suresidir. 30. süre <clears throat> Ayet 41'i okuyacağım. İnsanların yaptığı hatadan dolayı insanın başına ne geldiğini Allah Teala bu ayetlerde bize söylüyor. Bizim ben de dahil, bizim işlediğimiz hatalardan dolayı. Evet, 41. ayeti okuyacağım. Rum suresi. İnsanların kendi işledikleri sebebiyle karada ve denizden bozulma ortaya çıkmıştır. Karada ve denizde insanların kendi işledikleri, yani doğanın tahrip etmesi ortaya çıkmıştır. <clears throat> Dönmeleri için, yani <clears throat> o hatada dönmeleri için Allah yaptıklarını bazen sonuçları onlara tattıracak. Yani o felaketleri başımıza getirir. Bizim yaptığımızın hatadan dolayı, bizim tahrip ettiğimiz doğadan dolayı, bizim kendi menfaatimizden, çıkarlarımızdan dolayı bütün ormanları, suları, şuları, buları, denizleri tahrip ettiğimizden dolayı bazen şeyleri başımıza getirir. Bu bir gerçek. Ayet diyor, ben demiyorum. Başka bir ayete okuyacağım. İnşallah insanlar bu ayetleri dikkate alırlar. İnşallah nazara alırlar. İnşallah o hatalarımızdan vazgeçeriz. Her neyse devam ediyoruz. 17. sureyi okuyacağım. 17. sure İsra suresidir. Burada da lütfen ey iman eden, lütfen bu ayetlerden ders alın. Lütfen diyor. Bak, devam ediyor ayet, şey okuyacağım. İsra suresi Kur'an'da 17. suredir. Ayet 16'yı okuyacağım Allah'ın izniyle. Biz, Allah diyor, biz bir memleketi helak etmek istediğimizde, bir memleketi helak etmek istediğimizde, dikkat edin. Onun refah içinden yaşayan şımarık ele başlarına, şımarık ele başlarına. O kadar toplumda şımarmış insanlar var ki, Firavun'dan geçen insanlardır. Firavun'dan geçen insanlar. Hiçbir şeye saygısı kalmamış bir toplum haline gelmişiz.
Ele başları. Tekrar ayeti başta alacağım. Biz bir memleketi helak etmek istediğimizde onun refah içinden yaşayan şımarık ele başlarına, şımarık ele başlar. Ey şımarık ele başlar. Lütfen, lütfen elini toplumun üzerinde çekilin. Lütfen. Siz hangi mantıkla bütün zorbalığı yapıyorsunuz? Siz hangi mantıkla, hangi hakla yapıyorsunuz? Ayet okuyacağım tekrar. Şımarık ele başlarına, pardon tekrar ayeti baştan alayım. Biz bir memleketi helak etmek istediğimizden onun refah içinden yaşayan şımarık ele başlarına emrederiz. Allah diyor, emrederiz de. Onlar orada kötülük işlerler. Böylece o memleketin hakkındaki hükmümüz gerçekleşir de oranın altını üstünü getireceğiz. Sizin yüzünüzden. Şımarık ele başla. Kim olursa olsa. Kim olursa olsa. Şımarık ele başlar. Ben şunu duracağım. Ben şu defteri açacağım. Ben şöyle yapacağım. Ben böyle yapacağım. En hayırlı defter tutan Allah'tır. Sizin tuttuğunuz defter değildir. Siz dünyada bu defteri tutturabilirsiniz. Tıpkı diyorum, Firavun'la sihirbazların hikayesi. Musa aleyhisselama iman ediyorlar. Firavun diyor ki siz durun ben sizi asacağım hurma dallarında. Ayağınızı, elinizi çapraz keseceğim diyor. Sihirbazlar ne diyorlar biliyor musun? Sizin yaptığınız bu dünyada geçerli. Yaparsa da yaparsa bu dünyada yaparsın. Biz iman etmiş olanlarız. Vallahi sizin defteriniz bu dünyada geçerlidir. Öbür dünyada geçerli değildir. Bırakın şu tehditleri ya. Bırakın ya. Siz kimsiniz ya? Ayeti devam edeceğim. Biz bir memleketi helak etmek istediğimizde onun refah içinden yaşayan şımarık ele başlarına emrederiz. Allah diyor şımarık ele başları emrederiz de onların orada kötülük işlerler. Böylece o memleketinin hakkındaki hükmümüz gerçekleşir de oranın altını üstünü getireceğiz. İşte şımarık ele başların yüzünde bu toplum böyle oldu.
Evet. Şuraya saldırıyorlar, buraya saldırıyorlar, burayı yıkıyorlar, burayı yık. Siz ne ya? Siz neyin peşindesiniz? Neyi size yetmiyor? Size ne yetmiyor? Sizin amacınız ne? Devam ediyor öbür ayet. 42. sureyi okuyacağım. 42. sure. 42. sure. Ayet 30-31'i okuyacağım. Ayet 30-31'i okuyacağım. Şura suresi. Şura suresi <clears throat> 42. suredir. Şura suresi. Başınızda her ne musibet gelirse, başınızda her ne musibet gelirse, ayrım yapmadan ayet söylüyor. Musibet gelirse kendi yaptıklarınızı yüzündendir. Yaptığı yüzündendir. O yine de, yani Allah diyor, o yine de çoğunuzu affeder. Vallahi başımızdan ne gelirse bizim yaptığımız yüzünden. Bir daha ayet okumak istiyorum. Başınızdan ne musibet gelirse kendi yaptıklarınızın yüzündendir. O yine de çoğunuzu affeder. Allah çoğunuzu affeder. Öbür ayet 31. ayet. Yeryüzünde onu aciz bırakamazsınız. Yani Allah'ı aciz Allah'ın dışına çıkamazsınız. Sizin için Allah'tan başka hiçbir dost ve yardımcı da yoktur. Vay şu benim dostum. Vay bu benim dostum. Hayır, Allah diyor benim dışımda sizin dostunuz yoktur. Eğer varsa da sahte dost. Tekrar 30'u okuyacağım, konumu kapatacağım. Yeryüzünde onu, pardon 30'u okuyacağım. 31'i okumak şey ettim. Başınıza her ne musibet gelirse kendi yaptıklarının yüzündendir. O yine de çoğunuzu affettirir, eder, affeder. Allah bu yaptıklarımızdan dolayı yine de bizim çoğumuzu insan olarak affediyor. Yine diyor. Allah'ın şımarık ele başlarına nalet olsun. Kim olursa olsun. Allah şımarık ele başlarına nalet etsin.
Kim toplumun hakkını yiyorsa, helal haram demeden yiyorsa Allah belasını versin. Ya söyleyecek bir şeyim yok. Söyleyecek bir laf yok, bulamıyorum. Allah müminlere yardım etsin inşallah.